Olacak inşallah.
Yak beni de, beni de.
Şu an konserler, şarkılar, klipler iptal.
Şarkı ne çirkin bir hal aldı ya.
Verin Allah rızası için salın artık dedim o şarkıyı ya.
Neyi?
Daha sıfır açılmamış kutusunda.
Onu versen bana ya.
Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an dediğim gibi erteledik. Yani başvursam çıkardı.
Emre bilir mi?
Hı?
Emre bilir mi?
Öpüyorum sizi.
Ne?
Evet klipteyiz. Hatta ben şimdi kapatıyorum.
Emre bilir mi diyor.
Ercan Taner.
Kurtuluş yeni gördüm çünkü biraz muhabbet edelim. Açarım yine, tamam mı? Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi özlediğimiz için biraz görelim diye açtık.
Yak beni de. Demek 300 liraya sattınız lan beni. Oğlum ben 300'e gidecek adam mıydım lan?
Sanmıyorum tanıyacağını Ayşegül. Gül Ayşe. Hiç sanmıyorum tanıyacağını. Boş ver. Hadi görüşürüz.
Abi görmüyorsun ama.